Merhaba arkadaşlar, şimdi şey şu kuşlarımı tanıtacağım. Bu video ilk defa çok uzun olacak. Ee, şey iki tane kuşu bir arada göstereceğim. Ee, gösterebilirsem üç tane de muhabbet kuşu göstereceğim size. Ee, ne yapıyorsun? Sen sen ne yaptın ya? Sen senin şişliğinin karnından geçti altından. Tuhaf bir şey yaptın. Serseri. Bu serseri işte. Ben benden korkuyor. Serseri bu. Gürt, gürt. Anca gürt diyor. Bu da süslü. Bu süslü bana çok alışık. Hemen bana deniyor. Ve şimdi bu kuşlar güvercin, taklacı güvercin ve parçalılar. Parçaları var. Siz göremiyor olabilirsiniz. Ama e, yuvada çok kaka var. Çok kakaları var. Telli yerinden göstereceğim şimdi. İki dakika bekleyin. Başla. Arkadaşlar şimdi tel tarafından gösterdim. E, telden böyle görünüyorlar. Yuvalarını göstermem gerek. <clears throat> Böyle. Böyle bir yuvaları var. Şimdi yuvalarının kapalı halini göstereceğim. Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar şimdi e, göstereceğim demiştim ya. Yuvalarının kapalı halini gösteriyor. Yuvalarının yanı böyle. E, taht, tamamen tahtalı yapım. Tamamen tahta kullanıldı yapımında. Kapağı böyle. Bunu açayım. Şuradan açılıyor. E, kapak biraz ağır. Tahtayı kaldıramadım. Kamerayla birlikte de. Evet. Kaldırdım bak. Açıldı şimdi. Bakın kuşlar da ortaya çıktı. Kuşun yatma yerleri burası. Güvercin yem arama yerleri burası. Ve su yerleri de burası. E, böyle bir tane yuvaları var. Kapatayım. Birazdan kapatacağım. Ben videoyu kapatacağım.
E, böyle işte. Böyle bir tane şeyleri var. E, güvercinleri tanıdıysanız size üç tane arkadan cikleyen muhabbet kuşlarımızı göstereceğiz. Hemen göstereceğiz. İki dakika bekleyin. Kapatalım. Ay. <laughs> Bunu kapatacağız işte. Kapatması da aynı şekilde. <clears throat> Neyse. Ee, kapatamadım. Kamera elimdeyken. Ee, iki dakika bekleyin. Arkadaşlar şimdi muhabbet kuşlarımız dolabın üstünden inmekte ve size tanıtacağız. Muhabbet kuşlarımız dolabın üstünden inene kadar siz de konuşalım. E, bu muhabbet kuşları üç tanedir. E, şey, bunlar çok tatlı muhabbet kuşları. Vallahi iki dakika dolabın üstündeyken göstereyim. Bakın e, muhabbet kuşlarının yuvası oldu. E, kendilerini görmüyorsunuz. Suluğunu ve yuvasını ve altında da perdesini görmektesiniz. Şimdi inecekler. Muhabbet kuşlarımız biraz daha inecek. E, hala indiremedik. Bazı isteğimiz vardı da. Arkadaşlar şimdi muhabbet kuşlarını gösteriyor. E, beyaz olan neydi? Sıvarık beyaz olan var ya, ortadaki sıvarık. E, sarı olan mısır ve öbür kalan sıvarığın, yani e, sıvarığın sağındaki mısır, sıva, solundaki e, sanslı, e, ortadaki de yani beyaz olan e, sıvarık. Şey, şimdi bir göstereyim mi? Kapıları açayım. E, şimdi yuvalarının içinde kamera biraz korktular herhalde. Böyle çekiyorum. Şimdilik. E, biraz korktular kameradan. O yüzden az çektim. E, yani kuşlar böyle. Bizim kuşlarımız. Üç tane muhabbet kuşu ve altında iki tane de güvercin var. E, şey, e, şunu söylemem size. E, bu süslü dişi, e, serseri de e, erkek şey güvercin, bunu unutmayın. Bunlar da böyle. E, Hani kuşlar toplam bunda üç tane muhabbet kuşu, iki tane e, güvercin olduğuna göre bunda toplam beş tane e, kuş vardır ve bunları satmıyoruz. Bunu da unutmayın. E, bu kuşlar çok tatlı kuşlar ve e, bunları da satmak istemiyoruz ve satmıyoruz da. Yani e, yorumlara bu kuşlar satılık mı diye yazarsanız bu kuşlar satılık değil. Bunu unutmayın. Yani bu kuşlar satılık mı diye yazmayın. E, çünkü hiçbiri satılık değildir. Ve olmadığı için de bunları yazmanıza gerek yoktur. Bunu unutmayın. E, bu kuşlar da e, çok tatlı.
Bence bu...
E, kuşlar işte böyle tatlı kuşlar. E, mısır sarı olan sarı olduğu için mısır verildi. E, bu beyaz ve beyaz olan ve bu sarı mavi olanın ismi neden böyle oldu? E, seçenekler onların tiplerine göre oldu. E, bir tane oylama yaptık. Bu oylamada beyaz olana şımarık ve sarı mavi olana şanslı isimli en çok oy aldı. E, Mısır'da da sarı olduğu için Mısır adını verdik. E, şey, bizim aslında iki tane daha muhabbet kuşumuz var. Bir tanesi hala yaşıyor. Yani kaçmadı. Onun ismi de Peris. O mavi beyaz bir tane kuş. Peri e, ismi. Şey, bir tanesi de ismi Kivi. Kivi'ydi. E, yeşil sarıydı. E, o hala aklımda. Onu çok seviyorum. O benim ilk kuşumdu. Çok tatlı bir kuştu. Yani onu çok özledim ben.
Ay, iyi misin? Ağlama.
<laughs>
Ağladın mı?
Biraz e, özledim onu. Çok özledim, biraz değil.
Ama sarılmak istiyorum sana.
Evet. Dur. Durun.
Ne oluyor?
E, e, şimdi e, şey, şimdi bu kuşların kafesinin içinden tekrar bir çekim yapıp e, şey Videoyu kapatacağız. Şey, bayağı uzun bir tane video oldu. dokuz dakikayı geçti yani. Ee, kesinlikle on dakikayı bulacak. Ee, çok tatlı kuşlar bunlar. Ee, çok tatlılar. Birazdan <coughs> kapatacağım ev. Şey, bu kameradan korkuyorlar ya. Yani içeri el girse, kamera girse korkuyorlar. Ee, şimdi bunları kaldırıyoruz. Sonra güvercinliğin iç bölümünü yap. Arkadaşlar şimdi şey, güvercinliğin içine kamerayı soktum. Ay. Sesleri süslü, yemlikleri, sulukları, yatakları. Şimdi e, şimdi de KiwiTATLIA yedi abone olmayı unutmayınız ve kamerayı kapatıyoruz. Videomuz bitiyor. E, şimdi ben kapatıyorum. KiwiTATLIA yedi abone olmayı unutmayınız ve videoyu beğenmeyi de unutmayınız. E, şey, iki kere yapayım dedim.